Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Topu bardağa getirmece oynuyoruz.
Haydi başlayalım o zaman.
Ben taş kağıt makas. Üçte mi bitsin bir mi? Üçte mi bitsin?
3 yapan kazanır.
Değil mi? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1 Yusuf.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. Yes, 1-1.
1 1. 2 1. 3 1. Yusuf başlıyor.
Abimin arkasına mı geçeyim yanına?
Yo, yanında durabilirsin. Oo, geçmedi.
Hayır ya.
Duraklatıyorum.
Ya ama abim herhalde engelledi.
Ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, sarı bardaktan seçiyorsun bir tanesini.
Çıkarabilir miyim topu anne?
Bekle en son.
Açabilir misin?
Tabii ki açabilirsin. Sen onu kazandın. Ne çıkacak acaba içinden? Çok sallamayın böyle, dökülecek şeyler de var çünkü içinde.
Ya da bunları en son açsak.
Hayır, şimdi açıyorsunuz. Bakalım ne çıktı.
Oyuncak.
Oo. <laughs> Şimdi sıra, evet, topu alabilirsin.
Topu alıyorum.
Anne bir...
Ya olmadı ya.
Hayır.
Ya olmadı. Anne yine deneyebilir miyim?
Tekrar at Efe'cim, çünkü abin şey yapmadan aldı.
Ya olmuyor ya.
Hayır ama buraya gelen hep ittiriyor.
Evet, öyle yapmak yok.
Abim de mi iki kere deniyor o yüzden? Bardak düşmüş.
Burada benim.
Düşmemiş, sen at. Evet, hadi gri bardaklardan bir tane seçebilirsin.
İnşallah para çıkmaz.
Tamam.
Para ne çıkmaz?
Ne çıktıysa bize gösterir misin Efe'cim?
Yardım et.
Bu tarafta açar mısın?
Tamam. Ne çıktı?
Para çıktı.
Ne kadar varmış içinde, say bakalım.
40.
40 lira. Oo.
Ya abi doğru ya. Abi sen de mi?
Benim aynısını yaptım.
Başla Yusuf. Oo, turunculardan hadi bakalım.
Fanta.
Tamam, şimdi aç bakalım onu.
Topu alıyorum anne.
Bu tarafta açar mısın?
Topu alıyorum içinden.
Kadrajdan çıkmayalım.
Para çıktı.
Sana ne kadar çıktı?
Aa, aynı.
30.
30 mu çıktı sana da? Tamam, hadi sıra Efe'de.
Ben de. Haydi. Ya yine mi?
Oo, girmedi. Hayır, sıra abide.
Yine mi?
Girmedi çünkü.
Sarıyı tutmaya çalışıyorum. Hayır ya.
Başla Yusuf. Efe'cim.
Yusuf mu?
Efe'cim. Aa, düştü.
Anne buradan dolayı top şöyle.
Olabilir anneciğim.
Hadi.
Aa, arada kaldı.
Ben de.
<laughs> Sıra Efe'de.
Ya.
Hayır.
Başla Efe.
Ya geçiyor.
Şu sarıyı şunu almayı düşünüyorum.
Yok, ben alacağım.
Hayır ya.
Ay.
Hadi geç bakalım.
Ya.
Başladı.
Girdi.
Çık hadi. Ya.
Başla.
Ay.
Hadi atabilirsiniz. Hadi. Ben güveniyorum size.
Ya. Al abi. Ya.
Aldım.
Yok.
Ne çıkacak bakalım.
Yo, şeker çıktı.
<laughs> Göster bakalım şekerini.
Çok şükür Allah'ım. Atabilir miyim anne ben?
Ne?
Evet. Atabilirsin.
Ya.
Acaba hangisini alsam, hangisini alsam?
Hadi atabilirsin.
Düşünüyorum. Hadi şu geriye atak.
Topun rengi gri diyemem. Ya. Hep ben kazanamıyorum ya.
Kazanırsın.
Hadi işte bak.
Bu mu bu mu acaba?
Abi seç.
Hangisi var? Bunu hadi.
Atıyorum ben.
Bekle abin önce bir açsın ne varmış.
Ya para çıktı.
Bence para çıktı.
Ne kadar?
Ya.
40. 40 lira.
Tamam. Hadi at bakalım Efe'cim.
Oho! Benim para.
Yes!
Al. Benim balıklarım çok.
Abi atarım, ne alacaksın? Bunda sanki para var.
Bakayım.
Bak bakalım ne var. Dikkat et, dökülecek bir şey de olabilir.
Ya.
Ne var?
İki tane bunlar çıktı.
Afiyet olsun.
Atıyorum.
Şunu sökelim mi o zaman artık? Gerçi buna gelirse boş geçersiniz. Sökmeyelim, kalsın.
Tamam.
Dur.
Şu. Şunu atmayı düşünüyorum.
Tamam hadi at.
Anne, bir şey söyleyebilir miyim?
Başlayayım mı?
Buna boş gelirse yine mi yapacağız?
Hayır, yapmıyorsunuz.
Ya.
Taktiği.
Başlıyorum.
Evet, atabilirsin.
At artık.
Ya. Yes!
Bakalım.
Hadi hadi. Aç hemen.
Ama böyle yan tutmayın. Hani dökülecek bir şey varsa dökülebilir.
Kruvasan.
Ay yapışmış ya.
Kruvasan. Başlıyorum ben.
Abi yardım etsene.
Aa, açıldı. Ye Efe'cim, yiyebilirsin.
Kat oraya bardağını. Bardağını oraya. Tamam. Başlıyorum ben.
Evet, başla.
Şimdi şöyle sarı. Sarı.
Bakalım sana ne çıktı.
Topi.
Anne.
Topi çık.
Aa, çikolata.
At artık.
Ya. Geç abi.
Oo, attı. Ne çıktı acaba? Ne çıktı?
Bana göre bayrak.
Bayrak araba çıktı.
Tamam. Sıra Efe'de.
Onun aynısı var mı anne?
Bir. At.
Hadi seç bakalım birini.
Ya!
Hadi bakalım.
Ya.
Aldı.
Çıkaramıyorum.
Efe öyle ağzına verme.
100 TL.
Oo, en büyük para Efe'ye çıktı.
Benim de atmama gerek yok.
Atmana gerek var, evet. Belki onu Efe kazanacak. Nereden biliyorsun?
Ya.
Hadi bakalım sende ne çıktı?
İnşallah benim arabam değildir. Abim.
Ya alın şunu ya.
Ne çıktı?
Bonibon. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atın. Görüşürüz.